Bugün sizlerle beraber dün yaptığım mapback videosundan sonra bugün harit Contryball nasıl yapılır ona başlayacağız.
Aa!
Bir tane gerizekalı çocuğu bağırdı arkadaşlar.
Aa! Tamam hadi baştan başla.
Abi eğer bu videoyu duyuyorsun, ablam bile bile bağırıyor. Onu bağ kız.
Baştan başla.
Kapatmayacağım. Ben her bir yanlışla baştan başlasam o biter valla. Bütün zamanım biter gerizekalı. Bütün YouTuber'lar öyle yapmıyor ki. Arkadaki sesi kesiyorlar, oluyor bitiyor ama benim kesme bilgim yok. Ne yapacaktık? otuz dört dakika geçti. Evet arkadaşlar. Nerede lan bu Google?
Babam gördü mü acaba bizim evde boş durmadığımızı?
<laughs> Anne ne yapıyorsun? Zekalı o piç. Onun amına sokarım. Avradını sikerim. O videoyu izlemiştir kesin. Abone olmadan çıkmıştır.
Alo. Geliyor.
Arkadaşlar sonra aratı verin. Arkadaşlar bunu yapmak için özel bir uygulama var da ben yapamıyorum. Bu soktuğumun cihazının Android sürümünün amısı bir olmuyor. Ne kadar da küfür ettik ya. Millet burada Contryball nasıl yapılır öğrenmek yerine küfür nasıl öğretilir video Contryball yazdım. Aa, bu ne lan? Aa, Almanya. Almanlarla sevişmek.
Çay ver de ısıtam da öyle. Anne sen böyle mi video çekiyorsun var?
Çay yok ki. Çay yok.
Nerede?
Aa, sessiz kalmışsın. Ne seks seks. <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar bunu böyle yapacağım. Hani Android sürümü yetmeyenler için. Normalde bunu kontrballara özel yapmak için bir tane program var. Ama böyle oluversin ya. Zaten arka planını kıracağız. Ben sikeyim acaba.
Çok güzel bir
Yanacaksan seninle yanayım.
He?
Annem arkadan müzik açtı.
Şurada sana bir boks maçı yaparım gör.
Box.
Aman.
Seninlerime güleyim acaba. O zaman buraya gireceksiniz. Bunların programlarını bırakmayacağım. Google Play'de aratın bulun. İzle. Ben bırakmak zorunda değilim yani.
Amınıza sokarım ha. Hı, gel Alman. Alman gerizekalı. Bunu böyle yapıverin. Ondan sonra biz oturumuza geçeceğiz. Hmm. Tek de gitti zaten. Dur lan belki gitmedi. Ama gölgesini de silek. Dur hatta ben sonra birazcık uzakta tutayım. Manuel olduğuma birazcık bakta olabiliyor. Evet. Benim bunu yapma bilgim güzel değil. Siz kendiniz yapın. Birkaç adet kontrol videomuz hazırlanmıştı zaten. Şimdi ben bunu böyle yapacağım. Reklamlar var. Bu da su reklamları sikesim geliyor. Facebook niye? Kimsenin baktığı yok artık. Çökmüş Facebook. Değil mi anne? Çökmüş. Kaydedildi değil mi? Umarım kaydedilmiştir. Çık lan. Türkselli eve ışık ışınla ışık ışınla. Arkadaşlar bir de çizim programı var. Arkadaşlar benim bu yaptığım şeyler Android sürümü uymayanlar için. Bir, bir iki tane program var. KineMaster ve Konturbar yapmak için bir tane program. Onlar Android sürümüm uymuyor benim. Uymadığı için de yapamıyorum. Allah. Yapamıyorum işte. Yapamadığım için de şu farklı türlerden yapacağız yani. Çizimi verdim nasıl yapılırdan. Şimdi arka planımızı seçeceğiz. Askeri sonra bir arka planı seçin. Ben bu arka planı kullanıyorum. Benim seksi evimin arka planı. Aman hiç kimse izlemiyor zaten ya. Yani. Sen dur şurada bir. Evet şöyle ayarlayıver bir şey. Evet resim ekliyorum. Almanya'yı ekleyelim mesela. Bunu böyle kafanıza göre takarlayabilirsiniz. Alman nasıl olsa Alman usulü. <laughs> Dur lan gerizekalı. Bunu böyle kaydedin. Ondan sonra bunu yineleyin. Dur hatta sonra ben of, hemen değiştireceğiz yine arada sırada yineleyeceğiz. Yinelediğiniz içine gelin. Yine sonra basın. Evet sen şurada dur bir şimdi. Şimdi şuraya da bir Amerika koyalım. Amerika. Amerika. Amerika Birleşik Devletleri. Ne yaptık lan? Tamam lan. Oğlum ne oldu? Dur geri. Farklı bir şeyler yapacaktık ya.
Böyle ters dönebiliyor. Sen de Amerika'sın. Amerika. Abi bunu böyle yine kaydet. Amerika'da akıllı yapamadım zaten. Yine yine. Yine denizin içine girin. Yaklaş birazcık Almanya. Yani Amerika'da sonra şunları silmeyi unutmuşum. Hatalar var. Ama Almanya'yı güzel yaptık ha. Yine bunu yinelim. Yine denizin içine girin. Şimdi. Oğlum ne ne? Öncelikle buradan konuşma balonları. Bunları kullanabilirsiniz. Bunları böyle yazabilirsiniz. Ben kafama göre yazacağım. O C Almanya. Orospu Almanya. Bunları böyle yapabilirsiniz. Bir zahmet de yapın. Bir zahmet de like atın. Amınıza sokacağım, like atmayan orospu çocuğudur diyor. Yani bakın. Diyor ki like atmayan orospu çocuğudur. Bakın. Like atmayan O C O C orospu çocuğu demek ama okul çocuğu anlamında da geliyor. Bunu ben demiyorum, Amerika diyor. O yüzden bir zahmet like atınız. Anladınız mı? Yani uzatabilirsiniz bunu. Ben şimdi şimdi Filmigo'ya gireceksin. Bu ikisinin linklerini bir önceki videoda vermiştik. Çizimi bir önceki videodan indirebilirsiniz. İndirilmesi zor biraz. Filmigo'yu Google Play'den yazarak indirebilirsiniz. Arka plan yazıcı dediğinizde bu çıkabilir. Ya da çıkmayabilir. Bunun bir tane daha gelişmiş sürümü var ama bu gelişmiş sürümü de uymuyor. Ama gelişmiş sürümü de yani aynı yani aynı özellikler var. YouTube'a gelen kafamı sikeyim. Ha doğru. Çizime gireceğiz geri zekalı. Bunları böyle seçeceksiniz. Ondan sonra bunları sağ aktar şuna basacaksınız. Hızlı aktar. Ama daha on dakika bile olmadı. Ben kadınım. <laughs> Ben baskı. Annem videomun içine sıçtın. <laughs> Çekmeyeceğim.
Hadi baştan çek ya.
Neyse. Abla bitiyor zaten.
Neyse. Videonun zaten sonuna geldik. Ben baştan yapamam. Hiç uğraşamam.
Sana dokunmasına asla müsaade etme.
Şimdi şunu yapacağız.
Gerçekten seven adam sana dokunmaya çekinir.
YouTube'a yüklemeyeceğim bunu. Bir zahmet siz yüklemesinizi biliyorsunuz.
Halde bile çabalayan adam ömrü boyunca senden başka bir kadına kaldırıp başını bakmaz.
Bilmeyen salaktır zaten.
Ağzı güzel laf yapan adamlara sakın kanma. Çünkü güzel seven adamların ağızları değil, kalpleri icraat yapar. Biliyorum güzel sözler duymaya, şımartılmaya ihtiyacın var ama her duyduğun güzel söze kanma. Yanarsın. Sen edep ve haya ederken o bedenini hayal ediyor olabilir. Nefsine sahip çıkmayan erkek sana asla sahip çıkmaz.
Hatta geri biraz.
Seni bir kez daha kırılmaya sabrın yok.
Aynen öyle.
Bu yüzden bu sözleri söylüyorum sana.
Nefsine sahip çıkmayan erkek.
Bir erkek gerçekten sevdiğinde kendini ısrarla senin gözlerindeki huzura değer verir.
Bu bizim normal arka plan. Kafam karıştı. Oğlum nereye girdi bu? Hatta bunların hepsini silelim. Abuk sabuk şeyler ekledik yanlışlıkla. Video niye ekledik? Şimdi şuradan arka plan, bu arka plandır inşallah. Videodaydır umarım. Evet. Şimdi de şunları şunları ekleyelim. Bu benim önceden yaptığım arka plan. Aa, geri biraz. Evet. Ama sanki geliyormuş gibi. O dur durmasın. Evet. Böyle yaptık. Like atmayan dedi Amerika. Bir zahmet like atın. Bir zahmet abone de olun. Ben diyorum. Abone olmayı demeyi unuttum. Like, abone. Birazcık da izleyin su soktum videosunu. Millet yapıyor. Adamın hiç abonesi yok. Adam bu tip bilgilendirici videolar yaptığımı milyonlarca izleniyor. Ama bir yılda fena oluyor ya. Ben de bir yıl bekleyecek kafa olmadığı için. Like, abone, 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 bir gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Gözlerime bak, gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Devam ediyor mu lan? Ha, böyle yapacaksınız, bitecek daha sonra. Hadi görüşürüz, kurtuldum artık, daha fazla uzamasın yoksa ben ya like atıverin ya.